Hepinize merhaba, ben Berat. Bu da Perde.
Ne kadar komik.
Alın size facecam.
Madem bu benim son gelişim, son bir kez daha kendime efekt veriyorum.
Manyak.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru bir yol vardı, bulacağım söz az kaldı.
www.bombabomba
Arkadaşlar.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım.
Berat. Berat.
Ne?
Saygısız, yırtık çorabıyla, parmağının ucuyla burada bizi şekil yapıyorsun.
Hemen.
Sarı dolar yiyeceğiz.
Hemen kucağına otur.
Kralım
Otur. Otur güzel otur. Yemeği yasana var.
Kralım sarı dolar yiyeceğiz.
Sarıl Biraz vursana sarsılsın benim.
Tamam.
Vur vur sen vur. Vur vur sarılırken vur. Sarılırken vur. Vur.
Allah belanızı versin.
Tamam. Bir dakika dur. Batuhan.
Kralım ona hiçbir şey yapamadı. Kralım hiçbir zaman bir şey yapmadı. Hiçbir zaman hep döven oldu. Kralım hep döven.
Ben gaza gelmem. Sen sarılsana Berat'a.
Sarıldım, vurdum.
Boynundan öp.
Eğer düzgün bir ikinci el bilgisayar almak istesem 2000 lira lazım. 2000 lira lazım olduğu için 2000 liranız varsa bana atabilir misiniz? Lütfen.
Efekt verdim kendime.
Yoruma geçmiş olsun yazanlara telefonların şu sim kartı yerini açan şeyden hediye edeceğim arkadaşlar. Yoruma yazmanız geçmiş olsun. Evet.
Bekle. Lan niye vermiyor lan?
<laughs> Az önce kızı açsana lan. Ay çok iyi ya. Berat, sen kız olsan çok güzel olur musun ya?
Eyvallah abi.
<laughs> Bu çok iyi ya. Abi bu çok iyi ya. <laughs>
<laughs>
Bayağı iyi ya Berat.
Bu en iyisi abi.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru bir yol vardı, bulacağım söz az kaldı.
Let's go.
Let's go. Nani?
Nani?
Telefona tükürdü. Abi telefonun her yeri tükürük oldu. Temizlemem. Şu an temizledim abi, tamam.
Arkanıza yaslanın. Boyunuz ne kadar kısa olursa olsun. Maalesef. Oğlum benim boyum çok kısa lan. Aga yapmayın ya. Benim boyum çok kısa. Neden benim boyum çok kısa ya? Neden benim boyum bu kadar kısa ya? Neden? Bu arada hiç şu perdenin arkasında ne olduğunu merak ettiniz mi?
Efekt verdim kendime. Bu ne? Bu ne? Neden çıkmıyor? Neden çıkmıyor? Ne istiyorsun benden? Süper.